Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır? Başlıyor. Özellikle futbolla pek ilgilenmeyenlerin 22 kişinin bir topun peşinden koşması olarak tanımladığı, ancak tüm dünyada milyonları peşinden koşturan klasik futbol nedir, nasıl oynanır? Oo, sporcu. Başlayalım mı? Klasik futbol en genel tanımıyla 11'er oyuncudan oluşan iki takımın küre biçiminde şişirilmiş özel bir topu elleri ve kollarını kullanmadan rakip kaleye sokmaya çalışmasına dayanan bir spordur. Takımlar yedek kulübesi adı verilen yerde yedek sporcu bulundururlar. Klasik futbolda 4 önemli mevki bulunur. Kaleci, savunma oyuncusu, orta saha oyuncusu ve atak oyuncusu. Bu mevkilerden sadece kalecinin ceza sahası adı verilen alanın içinde topa elle müdahalesi serbesttir. Hayır sporcu, kaleciler kendi ceza sahaları dışında topa elle dokunamazlar. Evet. Hayır. Sporcu. Günümüz FIFA kurallarına göre sahada orta ve iki yan hakemle birlikte dördüncü hakem ve iki de çizgi hakemi olmak üzere toplam 6 hakem görev yapar. Sahanın tam ortasındaki orta noktada iki takımdan birer oyuncu gösterilir. Hakemin para atışı yaparak hangi takımın önce başlayacağı belirlenir. Bu esnada iki takım oyuncuları kendi yarı sahalarında bulunurlar. Müsabaka başlama vuruşu adı verilen vuruşun yapılmasıyla başlar. İki takım oyuncuları da geliştirdikleri atak organizasyonlarıyla topu rakip kale çizgisinden geçirerek gol adı verilen sonucu üretmeye çalışırlar. Normal süresi 90 dakika olan klasik futbol 45'er dakikalık iki devre halinde oynanır. İki devre arasında 15 dakika mola verilir ve ikinci devreye başlarken iki takımın kaleleri değişmiş olur. Yani bir takım ilk devre atak yaptığı kaleyi ikinci devre müdafaa etmeye çalışır. Hakem çeşitli sebeplerden oyunu durdurmadığı sürece mola söz konusu değildir. Tek maçtan oluşan final müsabakaları gibi özel maçlarda 90 dakika boyunca tarafların eşitliği bozamaması durumunda 15'er dakikadan oluşan iki uzatma devresi oynanabilir. Yine eşitliğin bozulmaması halinde ise penaltı atışlarıyla galip belirlenir. Klasik futbolun artık klasikleşmiş tabirine göre kazanmak için attığınızdan daha az gol yemeniz gerekmektedir. Hayatımızın önemli bir parçası haline gelmiş olan futbolu kısaca sizlerle paylaştık. Hoşça kalın.